Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kat'u sife anil mevsuf, normal şartlarda cümle içinde sıfat olarak gelecek olan bir kelimeyi sıfatlıktan kesip kelama daha ilginç bir uslup kazandırmamız demektir. Mesela Besmele üzerinden gidelim. Normal şartlarda ki e, rivayeti de esas alırsak Besmele malum olduğu üzere Bismillahi Errahmani Errahimi şeklinde çekilir. Ancak yani bir kıraat niyeti olmaksızın Bismillahirrahmanirrahime ya da Bismillahirrahmanirrahimu gibi bir okuyuş ya da bir telaffuz caiz midir? Evet, kıraat niyeti olmadan bunu yapmak caizdir. Peki normalde sıfat olan Rahman ve Rahim burada i'rapları ne olur? Eğer merfu okursak o zaman mahzuf bir müptedanın haberi yaparız. Yok eğer mansup okursak o zaman mahzuf bir emdehu fiilinin mef'ulü yaparız. Yani Bismillahirrahmanu dediğimiz zaman burada Er-Rahman'ı sıfatlıktan kesip onu mahzuf bir müptedanın haberi yapmışızdır. Takdir Bismillahi. Sonra yeni bir cümle geliyor. Yani farklı bir uslup meydana getirip cümleyi daha da tekitli hale getirmiş oluyoruz ve diyoruz ki Bismillahi huve er-Rahmanu emdehu er-Rahime. Evet, bu şekil kat'u sife anil mevsufu yapıp daha ilginç bir cümle tarzı meydana getirip ilgi çekmemiz mümkündür. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhi'l merci'u vel ma'ab.